Ya Primos.
Kan mavi.
Alo.
Nere Primos mu?
Yok atma, sana sormuyorum.
Geliyorum. Herkese merhaba arkadaşlar, her zaman gibi bir P U B G Mobile videomuza hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce bir like atıp bir de abone olursanız çok çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bak şimdi şurada bir yerde silah var ama şu an benim haritam yüklenmediği için zor zor alacağım aynen. Oğlum hayalet gibi.
Önümde adam var ve silah yok.
Farkındayım kanka, da adam atladı önüme.
Silah yok ki ya.
Gel kardeşim.
Oyun ke, silah ke vermiyor.
Tamam.
Kaç kaç kaç, hangar full dolu.
Okey. Farkındayım kanka, farkındayım, bekle.
Ve silahım yok.
Mert abi hadi.
Silah mı var? Yumrukla bir ve dört atacağım izle.
Bak gel gel gel. Gel, sıkıntı yok, gel benimle. Gel. Adam burada önümde.
Evet.
Hadi kardeşim. Abi bekle.
Join join Emre.
Bak kill çekeceğim. Tamam. Mert abi yat.
Oy çok vurdum lan adamı.
Abicim ben iki baygın verdim. Aa, bot geldi, vurmam lazım. O silahını ver, silahını ver bot. Bot silahını ver. Bu arada hayır ya.
Ay ölüyordum.
Gel gel.
Aa oyun döndü. O bot ölmemiz.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, bekle. Şu an çok sıkıntıyız ama çok iyi başladık. Tamam o gitti kanka. Kardeşim sabahtan beri. Gel buraya, gel gel. Buraya gel, buraya gel. Adamlar oynuyor Mert.
Geliyor.
Aynen aynen oynuyor.
Oynasın bekle.
Tamam.
Evet.
İleride de adam var Mert. Vallahi eminim az önce adam. Vallahi adam sıktı az önce ya. Vallahi gördüm adam Mert burada.
Marked a location.
Aa en arkada.
Tamam bunu aldım.
Böyle de çalınmaz be.
Vallahi billahi. Adam var, adam var Mert. Mert adam var. Helal. Lady.
Reflex is coming.
Reflex is coming. İşaret var mı?
Adam geliyor kanka. Aa M dördü var.
M dördü verirsen belki vurmayabilirim. Bak belki o da.
Adam geliyor.
M dördü veriyor mu, vermiyor mu? Tamam. Oh, kendim alırım ben de.
Var.
Watch out!
Vuruyorum.
Ne?
Tamam. Bu arada arkadaşlar tekrardan söylediğim gibi çok seriden bir like atarsanız, bir de abone olursanız ne yaparız Mert?
Uyan pike.
Adam yok mu ya?
Bak elim çık tuşuna basıyor yanlışlıkla falan yani. Her an arabadan atlayabilirim.
<laughs> Manyak mısın? Efekan yapma oğlum.
Burası.
Yapma, öyle kalacak gözün.
Efekan'ı okuldan aldım. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum yapma öyle gözünü, öyle kalacaksın.
Baba aga be.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa.
Vay.
Hayatında sikrime sadece ilk defa ilgilenen Mert taktik veriyor.
Başla başla başla.
Rush değil mi abi? Bekle, sağ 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 sağ.
Pro scrim kanka sen anlamazsın.
Çekil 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 çekil. Pro sikrimi. Bu insan bekle, şimdi alacağım bir tanesini şeyin.
En az üç kişi gördüm.
Hadi çekeyim. Ah.
Ben bekliyorum.
Hocam bende on sekiz kill var.
Başla lan Balatov diye.
Oy.
Pro bomba sen anlamazsın.
Doğru. Selamünaleyküm ki. Adam üstünde oğlum.
Uy patlasaydı. Varmış burada.
Pompa ke.
yüz bin I Q aynı.
Bak şimdi. E, bir tanesi burada kanka.
Aa. Oğlum burada da adam var yan şeyde.
Bekle.
Bayılma ki.
Bak şimdi. Bir tanesi burada. Bir tanesi orada. Bir tanesi de üstümüzde kanka zaten. Bunlar manyak anasını diyeyim. Oo, Victor Agatim. Hayır. Ayrı bunlar.
Evet ayrı takım.
O zaman bekle. O zaman o zaman yüz bin I Q. Çektim birine. Oho, adam o çatıya çıktı oradan. O loot o zaman kardeşim. Arkadaşım lootluyorum. Aşağıya atladı buradan.
Burada burada.
Aynen aynen biliyorum.
Bekle ki. Geleyim mi?
Yes, gel gel, bekliyorum bekliyorum, sıkıntı yok.
Helal lan Mert.
O pake.
Helal. Çok iyi çok iyi. Bayağı iyilik. Ben ya oğlum hala pusuyor çocuk ya Mert.
Ben de loot yapayım bari ya.
Ama Allah bilir hangi yerde pusuyor. Bir tane sim var. yüz bin I Q atayım şunu. Kanka hala aynı yerde pusuyor bu arada.
Evet. Dur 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 yapma.
Yok yok yok. Helal aslanım benim.
G G.
Her şey sizler için arkadaşlar. Bu set ne lan kardeş, ver lan. Her şey sizler için.
Bu senin lan kardeş.
Hala hala kasıyor Mert bende.
Ben de kasıyor.
Aa burada Mert bak. Adamlar o, o bize kafa attı moruk.
Üy, bu kasma ne böyle? Hop abime sıkıyor.
Uzaktakini aldım kanka. Sen orada ben burada aynen. Aşağı atladı. Helal helal, çok güzelsin oğlum. Adam burada Mert.
Vur vur.
Ya bekle, sal sal sal. Sal bekle.
Aldım zaten.
<laughs> Manyak çocuk. doksan sekiz aldı üstüme koşuyor.
Abicim bak şimdi. Kafamdakine baksana bir.
Heh.
Enayinin birinden firavun kafalı aldım.
Hani lan?
Aa dur bekle dur kask atayım.
Oy bu ne ya?
Firavun kardeşim sen ne olsun.
Enayinin birinden diyorsun da onu ben attım diye hatırlıyorum Mert.
<laughs> Boş ver boş ver ya.
Ya çocuktaki A V M'yi alsak mı ya Mert? Neredeyse her alanda kanka, alanda işaret şey var.
Refleks.
Alanda işaret şey var diyorum, adam diyor ki refleks.
Oo üç x mi o?
A few moments later.
Arkadaşlar yirmi M S alıyorum.
Adam burada kanka. Ya bu ne ya? Ne, ne alaka ne ne? Vallahi ne alaka?
Nerede lan?
Hoppa nigga. Ha burada.
Avake.
Adam diyecek ne oluyor oğlum? <laughs> Mert gel gel.
At tava atma. Tamam.
Mert burada. <laughs>
Bir canı var adamın.
Helal. Mükemmel maçtı. yirmi yedi killik hasarımız vardı ve Mert'te de altı kill vardı. Var daha doğrusu. Vardı ne bilmiyorum ama. Mükemmel maçtı. Kendinize çok çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.